Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın da enflasyon üzerine mesajları oldu. Tekrar tek haneli rakamlara geri döneceğiz diyen Yılmaz, bu süreçte büyüme ve istihdam ihmal edilmeyecek ifadelerini kullandı.
Gerek ülkemizin gerekse tüm dünyanın tarihte yaşadığı en büyük afetlerden biri olan deprem afetinin yaralarını saracağız ve geleceğe dönük yaşanabilecek afetlerle ilgili riskleri azaltıcı yatırımları yine bu dönemde hızlandırarak hayata geçireceğiz.
Konuşmasına deprem bölgesindeki çalışmaları anlatarak başladı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde düzenlenen Orta Vadeli Program tanıtım toplantısında konuştu. Cevdet Yılmaz'ın gündeminde enflasyon vardı. Tekrar tek haneli rakamlara orta vadede geri döneceğiz dedi. Bu süreçte büyüme ve istihdam ihmal edilmeyecek diye konuştu Cevdet Yılmaz.
En temel amacımız makroekonomik ve finansal istikrarı sağlamak ve orta vadede tek haneli enflasyona tekrar ülkemizi kavuşturmaktır. AK Parti döneminde son yirmi yılda ülkemiz tek haneli enflasyonlarla tanıştı. Son yıllarda dünyadan, bölgemizden birçok sebepten kaynaklanan geçici bir yükseliş dönemindeyiz ama tekrar tek haneli rakamlara orta vadede geri döneceğiz. Bunu yaparken, afetin yaralarını sararken ve tek haneli enflasyona giderken büyümeyi ve istihdamı asla ihmal etmeyeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın her zaman altını çizdiği gibi yatırım, istihdam, üretim ve ihracat perspektifi içinde büyümemizi ve istihdamımızı devam ettireceğiz. Son olarak tüm bunları niçin yapıyoruz? İnsan için yapıyoruz. Ekonominin amacı insana hizmet, insanın refahını, toplumun refahını arttırmak ve en temel aracı da yine insan, insanın çabası, gayreti, niteliği, kalitesi. Dolayısıyla sosyal adalet ve refah yine bu programımızın en temel eksenlerinden biri.